Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا buyuruyor. Yani o Allah ölümü ve hayatı hanginiz daha iyi ameller yapacaksınız diye bir imtihan vesilesi olarak yarattı. Mülk suresinde Yüce Allah ölümün e, hayat gibi bir mahluk olduğunu, yani Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle yaratıldığını ifade ediyor. Demek ki hayat nasıl ki bir nimettir, ölüm de öyle bir nimettir. Nimet iyilik, lütuf, ihsan, saadet gibi anlamlara gelir. Yani ölüm bir lütuftur, bir ihsandır, bir mutluluk ve bir ikram-ı ilahidir. Oysa biz ölümü ayrılık, acı, keder ve elem olarak kabul etmekteyiz. O halde ölümün hakikati nedir? Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bunu bu ayeti kerimenin tefsiri olarak mevt dahi hayat gibi mahluktur hem de nimettir diye ifham ediliyor. Halbuki zahiren mevt inhilaldir, ademdir, tefessühtür, hayatın sönmesidir, hadimil lezzattır. Yani lezzetlerin son bulmasıdır. Nasıl mahluk ve nimet olabilir? Sualine şöyle cevap veriyor. El cevap: mevt vazife-i hayattan bir terhistir, bir paydostur, bir tebdili mekandır, bir tahvili vücuttur. Hayatı bakiyeye bir davettir, bir mebde'dir. Yani yeni bir hayatın, hayatı bakiyenin mukaddemesidir, başlangıcıdır. Hem nasıl ki hayatın dünyaya gelmesi bir halk ve takdir iledir, öyle de dünyadan gitmesi de bir halk ve takdirle, bir hikmet ve tedbirledir. Çünkü en basit tabakayı hayat olan hayat-ı nebatiyenin mevti, hayattan daha muntazam bir eser sanat olduğu gösteriliyor. Zira meyvelerin, çekirdeklerin, tohumların mevti tefessühle, çürümek ve dağılmakla görüldüğü halde gayet muntazam bir muamele-i kimyeviye ve mizanlı bir imtizacat-ı unsuriye ve hikmetli bir teşekkülat-ı zerreviyeden ibaret olan bir yoğurmaktır ki, bu görünmeyen intizamlı ve hikmetli ölümü sümbülün hayatıyla tezahür ediyor. Demek çekirdeğin mevti sümbülün mebde-i hayatıdır. Belki aynı hayatı hükmünde olduğu için şu ölüm dahi hayat kadar mahluk ve muntazamdır. Hem zihayat meyvelerin yahut hayvanların mide-i insaniyede ölümleri, yani yediğimiz zaman bizim midemizde ölen o gıdalar hayat-ı insaniyeye çıkmalarına menşe olduğundan o mevt onların hayatından daha muntazam ve mahluk denilir. İşte en edna tabakayı hayat olan hayat-ı nebatiyenin mevti böyle mahluk, hikmetli ve intizamlı olsa, tabakayı hayatın en ulvisi olan hayat-ı insaniyenin başına gelen mevt, elbette yer altına girmiş bir çekirdeğin hava aleminde bir ağaç olması gibi, yer altına giren bir insan da alem-i berzahta elbette bir hayat-ı bakiye sümbülü verecektir.
Demek ki ölüm yeni bir hayatın başlangıcı olduğunu bu ayet-i kerime Bediüzzaman Hazretleri'nin tefsiri ettiği şekliyle ifade ediyor. Ama mevt nimet olduğu ciheti ise çok vücuhundan dört veçini işaret ederiz. Birincisi, ağırlaşmış olan vazifeyi hayattan ve tekalifi hayatiyeden azat edip yüzde doksan dokuz ahbabına kavuşmak için alem-i berzahta bir visal kapısı olduğundan en büyük bir nimettir. İkincisi, dar, sıkıntılı, dağdağlı, zelzeleli dünya zindanından çıkarıp vüsatli, sürurlu, ızdırapsız, baki bir hayata mazhariyetle mahbubu bakinin daire-i rahmetine girmektir. Üçüncüsü, ihtiyarlık gibi şerait-i hayatiyeyi ağırlaştıran birçok esbab vardır ki, mevti hayatın pek fevkinde nimet olarak gösterir. Mesela sana ızdırap veren pek ihtiyar olmuş peder ve validenle beraber ceddin cedleri sefalet halleriyle senin önünde şimdi bulunsaydı, hayat ne kadar nikmet, mevt ne kadar nimet olduğunu bilecektin. Hem mesela güzel çiçeklerin aşıkları olan güzel sineklerin kışın şedaidi içinde hayatları ne kadar zahmet ve ölümleri ne kadar rahmet olduğu anlaşılır. Dördüncüsü, nevm yani uyku nasıl bir rahat, bir rahmet, bir istirahattir. Hususan musibetzedeler ve yaralılar, hastalar için. Öyle de nevmin yani uykunun büyük kardeşi olan mevt dahi musibetzedelere ve intihara sevk eden belalara müptela olanlar için aynı nimet ve rahmettir. Ama ehli dalalet için müteaddit sözlerde kat'i ispat edildiği gibi mevt dahi hayat gibi nikmet içinde nikmet, azap içinde azaptır. O bahisten hariçtir. Evet, Bediüzzaman Hazretleri mektubatta ve İşarat-ül İcaz'da bu meseleyi bu kadar güzel bir şekilde ifade etmiş. Tabii ki ölümün rahmet olması elbette müminler içindir. Allah'a ve ahirete inananlar içindir. Ama Allah'a inanmayan, ahirete inanmayanlar için ölüm onların düşündükleri gibi bir yokluk, büyük bir azaptır ve ahirette de hak ettikleri şekilde Cenab-ı Hak onları cehennemde cezalandıracaktır. Hepimize hayırlı günler diliyorum.